Anneler arasında çok özel bir iletişim vardır ama onlarla anlaşmak biraz zor ilk dönemlerde özellikle. Ama bunun için bir bebek işaret dili var. Üstelik erken başlanırsa bebekler altı aydan itibaren derdini anlatabiliyor.
Peki şimdi seninle beraber bir yumurta kıralım mı? Yumurta kırıp yiyelim mi yumurtayı? Lütfen der misin bana? Lütfen. Çocuklar bir yaşına geldikleri zaman normalde iki üç kelime konuşabiliyorlar. Ama işaret dilini kullananlar on altı kelime konuşuyorken yirmi beş tane işaret biliyorlar.
Bebeğinizin aklından geçenleri sizinle paylaşmasını ister misiniz? Yani çocuklarınıza bir, bir, bir yaptırma zamanı biraz geride kaldı. Artık bebek işaret dilini konuşma zamanı.
altı ayda başlıyoruz biz bu işaret dilini öğretmeye. sekiz yaşa kadar devam ediyoruz.
Küçücük bebeklerle bir büyük gibi anlaşmanın yolu bebek işaret dilinde gizli.
Yağmur yağıyor. Ben Derin'e işaret dilini öğretmeye dört ayda başlamıştım. Ve altı aylık olduğunda bana süt işareti yaptı. Ondan sonra ben işaret dilini daha sık göstermeye başladım.
Tuba Ustun, Derin bebeğin annesi. Her şeyi önce çocuğunda denedi. Başarıyı yakalayınca yurt dışına gitti. Bir uzman olarak döndü.
Şeker mi istiyorsun sen Derin? Gösterir misin o zaman?
Çok ayım.
Tamam oğlum, işaretini göster bana. Evet, şeker istiyormuş. İşaret dili devreye girdiğinde konuşmaya başlamadan diyor ki anne ben araba istiyorum. Anne ben süt istiyorum. Anne ben su istiyorum.
Bebek işaret dili ilk etapta acaba konuşmasını geciktirir mi endişesini doğursa da bilimsel çalışmalar tam tersini gösteriyor.
I Q'yu yüzde on ikiye kadar arttırıyor. Ağaç derken önce söylüyoruz. Sonra ağacı gösteriyoruz. Bak burada ağaç var diyoruz. Sonra bir de ağacı anlatan bir işaret yapıyoruz. Ağaç diyoruz. Gövdesi ve yaprakları, dalları.
Aslında zor bir tarafı yok. Her şeyi bir bebek kadar basit düşünmek yeterli.
Mesela süt nasıl sağılır? Böyle sağılır değil mi? Bu işte süt işareti demek. Maksat e, ke- kelimenin çocuğumuzun aklında daha uzun uzun süre yer etmesi. Nasıl parlıyor güneş? Göster bana, güneş nasıl parlıyor?
Şimdi kısa bir